onuncu dersimizde fonksiyonlara devam ediyoruz. Bu dersimizde fonksiyonlarda dört işlem göreceğiz. Tabii dört işlem deyince sakın hafife almayın arkadaşlar. Önemli bir nokta var, ona değineceğiz. Size mantığıyla anlatacağım bu noktayı. Öyle ezbere verip geçmeyeceğim kesinlikle ve çok da güzel kaliteli sorular çıkabiliyor dört işlemle alakalı fonksiyonlarda. Özellikle bakın bizim bu dersimizde çok güzel sorular çözeceğiz. Ergi Yayıncılık bu noktada da kalitesini konuşturmuş yine. İki tane fonksiyonumuz tanımlansın. F ve G fonksiyonları ve tanım kümeleri A ve B olsun. Ben bu iki fonksiyonu toplamak, çıkarmak, çarpmak ya da bölmek istersem fonksiyonların tanım kümesinin kesişimlerinde işlem yapmam gerekir. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Bakın iki tane küme tanımlıyorum. A kümem eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki olsun. Hatta bir de üç koyalım. B kümemiz de eksi beş, eksi üç, eksi iki, eksi bir olsun. Ve f fonksiyonu A'dan reel sayılara tanımlı olsun. G fonksiyonu da B'den reel sayılara tanımlı olsun. Yani A kümesi F'in tanım kümesi, B kümesi de G'nin tanım kümesi. Arkadaşlar bakın bana şunu soramaz. F artı G eksi beş kaçtır? Şimdi bunu böyle yazınca bunu bizim nasıl düşünmemiz lazım? Hemen burada bir parantez açıp şu birinci maddeye dönüyorum. Bakın F artı G x deyince sen bu x'i ayrı ayrı fonksiyonların önüne koyabilirsin. Yani fx artı gx olarak düşünebilirsin. O halde ben de burada eksi beşi bunların önüne alarak yazıyorum. F eksi beş artı g eksi beş. Şimdi g eksi beşi bulabilirim. Neden? Çünkü g fonksiyonu tanım kümesi b'ydi ve tanım kümemde eksi beş var. Ama f eksi beşi bulamam arkadaşlar. Neden? Çünkü a kümemde eksi beş yok. Bakın f'in de tanım kümesi a kümesi. İşte bu yüzden dört işlem yapmak için iki fonksiyon arasında veya daha fazla fonksiyon da olabilir. Bütün bu fonksiyonların tanım kümelerinin kesişim elemanlarıyla işlem yapmam gerekir. Şimdi A ve B kümelerinin kesişimlerine bakalım. Neler var? Eksi ikiler ortak bakın, eksi birler ortak. İşte bana dört işlem sorarsa bu eksi iki ve eksi bir elemanları üzerinden sorabilir en fazla. Yani şunu dese f artı g eksi iki kaçtır dese o zaman diyeceğim ki f eksi iki artı g eksi iki olarak yazacağım ve ikisini de bulabiliyorum. Çünkü f'in de tanım kümesinde eksi iki var. G'nin de tanım kümesinde eksi iki var. Atıyorum f eksi ikiyi beşe eşledi. G de eksi ikiyi sekize eşledi. Topladım on üç geldi. Değer kümelerinin ne olduğunu bilmiyoruz. Önemli değil. Bütün reel sayı olarak zaten tanımladık. Herhangi bir sayıya eşlemiş olabilir. Biz bunları tamamen kafadan attık. Bizi burada ilgilendiren tanım kümesi arkadaşlar. Umarım bu kesişim muhabbeti anlaşılmıştır. Şimdi şu yazılımlara devam edelim bakın. F eksi g'nin x'teki değeri sorulursa ben bunları ayrı ayrı fx eksi gx olarak yazabilirim. Veya çarpmada da aynı şekilde bakın ayrı ayrı fx çarpı gx yazabilirim. Bölmede de ayrı ayrı fx bölü gx yazabilirim. Burada bir bilgiyi yazmayı unutmuşuz. Gx sıfırdan farklı olmak zorunda değil mi? Yoksa tanımsız olur. Paydanın sıfır olmaması lazım. Evet arkadaşlar, dört işlemde dikkat etmemiz gereken nokta dört işlem yapacağımız fonksiyonların tanım kümelerinin Noktası dedik ve şimdi sorularımıza geçelim. İlk sorumuzda f fonksiyonu tanım kümesi ve g fonksiyonu tanım kümesi açık bir şekilde yazılmış arkadaşlar ve kuralları da bu şekilde. Buna göre f artı g fonksiyonun görüntü kümesindeki elemanların toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar iki fonksiyonu toplayacaksam, çıkaracaksam, çarpacaksam ya da böleceksem tanım kümelerinin ortak elemanları üzerinde işlem yapacağım. Şimdi buraya dikkat edelim. Tanım kümesindeki elemanlara bakıyoruz. Ortak ne var? İkiler var, üçler var, başka var mı? Yok. O zaman ben sadece f iki g ikiyi ve f üç G üçü toplayabilirim. O halde bulalım arkadaşlar. F artı G iki yazıyorum eşittir F iki artı G iki. Kurallarında x yerine iki yazıyorum. F iki nedir? iki çarpı iki eksi üç artı G iki nedir arkadaşlar? ikinin karesi eksi dörttür. Buradan bir olarak cevabımız bulunacaktır. Bu f artı g fonksiyonunun görüntü kümesindeki ilk elemanımız. Şimdi gelelim üçe. F artı G üç yazıyorum. Yani f üç artı G üç olarak düşünebiliriz. Buradan x yerine üç yazıyorum f'te. iki çarpı üç eksi üç artı g fonksiyonunda x yerine üç yazıyorum. üçün karesi eksi dört. altı eksi üç üç yaptı. Artı dokuz eksi dört beş yaptı. üç artı beş sekiz olarak bulundu arkadaşlar. Başka toplama işlemi yapacağım. Tanım kümemde eleman kaldı mı? F artı g için konuşuyorum. Hayır. Sadece iki ve üç vardı. Dolayısıyla görüntü kümemizin elemanları bunlar olacak. bir ve sekiz. Bunları da toplarsak cevabımız dokuz olarak bulunacaktır. Bakın burada bazılarınızın aklına şu gelebilir arkadaşlar. Hocam bana f dört artı g yediyi soramaz mı? Yani ben bu toplama işlemini yapamaz mıyım? Tabii ki yapabiliriz bakın. dört G'nin tanım kümesinde yok. yedi de F'in tanım kümesinde yok. Ama bana diyor ki F dördü ve G yediyi ayrı ayrı bul ve topla diyor. F dördü bulabilirim. Kuralı belli. Tanım kümesinde var. G yediyi de bulabilirim. Tanım kümemde var. Kuralım da belli. Toplarım. Ama bak aradaki farka dikkat edin arkadaşlar. Burada bana kendisi x yerine nokta koyarak soruyor. F dört artı G yedi kaç diyor. Ama burada ne soruyor bana bakın. F artı G fonksiyonunun görüntü kümesini soruyor. Yani burada F ve G'de x yerine yazacağımız değer bu ikisinin tanım kümesinden seçilecek ortak sayılarla olacak. Ben burada kalkıp F'te x yerine bir yazıp G'de de x yerine beş yazıp ayrı ayrı toplayarak görüntü kümesi oluşturamam. dört işlem ortak noktalar arasında yapılır. Çünkü bir önceki sayfadaki özelliğimizi hatırlayın. F artı G x şeklinde yazmıştık bakın. Ve bu neye eşitti? Fx artı Gx eşitti. Yani aslında ikisinde de bakın tek bir x değerim var. Dolayısıyla farklı bir değer yazamıyorum. Ha şöyle olsaydı fx artı gy olsaydı bu bambaşka bir şey bakın. Burada x yerine başka, y yerine başka değerler yazabilirsin. Çünkü x ve y farklı değişkenler. Ama burada her ikisi de x. Tek bir eleman yazabiliyorsun. O tek eleman da ikisinde de olmak zorunda ki yazabilirsin. İkinci sorumuzda f ve g fonksiyonları liste yöntemiyle verilmiş. Buna göre üç f eksi iki gx fonksiyonun görüntü kümesindeki elemanların toplamı kaçtır? Arkadaşlar liste yöntemi yazılımından önceki derslerimizde bahsetmiştik sizlere. Birinci sayı tanım kümesinin elemanı, ikinci sayı da görüntü kümesinin elemanıdır.
Yani burada mesela f eksi birin görüntüsü neymiş? üçmüş arkadaşlar. Burada da eksi ikinin görüntüsü g altında sıfırmış. Bu şekilde okuyorduk bunu. Şimdi dikkat ederseniz f ile g'yi bir katsayısı var. F'i üç ile çarpmışım. G'yi de eksi iki ile çarpmışım ve topluyorum bunları. O zaman arkadaşlar neye bakacağım ben? Tanım kümesindeki ortak elemanlara. Tanım kümesi birinci bileşenler olduğu için bakın dikkat edin. Eksi birler ortak. O zaman bunları alacağız. Sıfırlar ortak. Bunları da alacağız. Başka ortak var mı arkadaşlar birinci bileşenlerde? Yok. O zaman şu dört işlem için ben sadece şunlara odaklanacağım. Eksi bir, üç ve sıfır, dört. Hangi fonksiyonda? F fonksiyonunda sadece bunlara bakacağım. G fonksiyonunda da eksi bir, eksi bire ve sıfır, eksi ikiye bakacağım. Sadece bunlar arasında bu dört işlemi yapabilirim çünkü. Geri kalanlarla hiçbir işimiz yok. Peki şimdi arkadaşlar biz bir fonksiyonu bir sayıyla çarparsak veya iki fonksiyonu toplar çıkarırsak bu dört işlemi biz nerede yapıyoruz? Tanım kümesinde mi yoksa görüntü kümesinde mi yapıyoruz? Bakın mesela f ve g fonksiyonlarının tanım kümesi nedir? Eksi bir ve sıfır değil mi? Şimdi mesela sadece şuraya odaklanalım arkadaşlar. F ve g fonksiyonlarının tanım kümesinin elemanları nedir? Eksi bir ve sıfır. Bunu şöyle şematik olarak gösterelim. Eksi bir ve sıfır ve buna A kümesi diyelim. Bir de görüntü kümemiz var değil mi? Mesela f fonksiyonunda eksi birin görüntüsü ne? üç. O zaman burada üç olacak. Bir de ne var? dört var. G fonksiyonunda da eksi bir var ve eksi iki var. Mesela f fonksiyonu eksi biri aldı, üçe eşledi. G fonksiyonu eksi biri aldı, eksi bire eşledi bakın. Peki ben f eksi bir artı g eksi biri bulurken ne yapıyorum bakın toplarken bunları? Kalkıp içlerini toplamıyorum değil mi? Yani tanım kümesinin elemanını toplamıyorum. Görüntülerini topluyoruz bakın. F eksi bir neydi? üçtü. G eksi bir neydi? Eksi birdi. Bunları topluyoruz ve iki olarak buluyoruz. Ha, demek ki arkadaşlar sıralı ikili olarak bir fonksiyon verildiği zaman ben bu dört işlemleri yaparken sadece ikinci bileşenlerde yapıyorum bunu. Birinci bileşenler tanım kümesinin elemanı olduğu için onlar aynen kalıyor bakın burada olduğu gibi içleri toplamıyoruz. O halde şimdi başlayalım bakın. Önce ne yapacağız? F fonksiyonunu üç ile çarpacağım. üç f'i oluşturuyorum. Eşittir. Eksi biri çarpmıyorum bakın tanım kümesinin elemanlarında işlem yapmıyoruz. Görüntü kümesinde ne var? üç var. üç ile çarp dokuz oldu. sıfırı çarpmıyorum tabii ki. dördü üç ile çarptım on iki oldu. İşte bu üç f fonksiyonu. Görüntümüz dokuz ve on iki. G fonksiyonu ne yapıyorum? Eksi iki ile çarpıyorum. Eksi iki g'yi yazıyorum şimdi. Eksi biri çarpmıyoruz tabii. Tanım kümemizin elemanı eksi biri eksi iki ile çarparsam artı iki yaptı. sıfırı aynen yazıyorum. Tanım kümesinin elemanı eksi ikiyi eksi iki ile çarpınca dört yaptı. Benden ne istiyor? üç f eksi iki g. O zaman taraf tarafa toplarsam bakın üç f eksi iki g'yi elde ediyorum. Ve toplama işleminde de arkadaşlar neticede bu da dört işlemden birisi. Yine görüntü kümesi elemanları üzerinde yapıyoruz. Tanım kümesi elemanlarında değil. Özellikle bakın tekrar tekrar vurguluyorum çünkü çok fazla hatayla karşılaşıyoruz. Bu hataya düşmeyelim. Toplamayı yaparken arkadaşlar tanım kümesi aynı olanların görüntülerini topluyoruz. Yani eksi biri yazdım. dokuz artı iki on bir. Tanım kümesi sıfır olanların görüntülerini topluyorum. on iki artı dört on altı yaptı. Demek ki arkadaşlar Bizim bu işlemin görüntü kümesindeki elemanlar neymiş? on bir ve on altı. Bana bunların toplamını soruyor. yirmi yedi olarak bulunacaktır. Ve geldik üçüncü sorumuza. Buna bir yıldız atalım. Çünkü birden fazla mesele var işin içinde. Tabii şu ana kadar gördüklerimizle alakalı meseleler var. İşte sabit fonksiyonluk var, çiftlik var ve görüntü kümesiyle alakalı bir dört işlem var. Sorumuzu baştan okuyalım arkadaşlar. A kümemiz bu şekilde verilmiş bize. F ve G fonksiyonları arasında da şöyle iki tane işlem tanımlanmış ve bu işlemin de sonucu bu şekilde yazılmış. Liste yöntemi şeklinde. Buna göre diyor bu ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Ben burada sadece ne biliyorum? F'den iki G'yi çıkarmışım, bunu elde etmişim. F ile G'yi toplamışım, bunu elde etmişim. Yani tek tek F ve G'nin ne olduklarını bilmiyoruz. O zaman diyorum ki F'yi ve G fonksiyonlarını elde etmeye çalışayım. Onu da nasıl yapacağım? Taraf tarafa işlemle. Bakın yukarıda eksi iki G var, aşağıda da artı G var. Ben bu fonksiyonu komple artı iki ile çarpıp taraf tarafa toplasam eksi iki G artı iki G birbirini götürmeyecek mi? Dolayısıyla f fonksiyonuna direkt ulaşmış olacağım. Ama öncesinde şunu tekrar yazıyorum bakın. F eksi iki G eşittir eksi bir iki virgül sıfır iki virgül bir eksi iki şeklinde. Buna hiç dokunmadık. Şimdi bunu iki ile çarpıyorum. iki f artı iki g eşittir. dört işlemlerimizi nerede yapıyorduk? Görüntü kümesinde arkadaşlar. Yani ikinci bileşenleri çarpacağım sadece iki ile. Eksi bir eksi iki virgül sıfır dört virgül bire iki şeklinde oldu. Şimdi taraf tarafa topluyorum her tarafı. Bu durumda iki G'ler gitti ve üç tane F geldi. Tanım kümesi aynı olanlar arasında toplama yapıyorsunuz. iki eksi iki sıfır. O zaman eksi bire sıfır oldu. iki artı dört altı. O zaman sıfıra altı oldu. Eksi iki artı iki sıfır, yani bire sıfır oldu. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. F'in kendisinde değiliz hala bakın. üç F'teyiz. Her tarafı üçe bölüyorum şimdi. Bu durumda f eşittir. Görüntü kümesinde her şeyi üçe bölüyorum. Eksi bir. sıfırı üçe bölersen yine sıfır oldu. sıfır, altıyı üçe bölersen iki oldu. biri yazdın, sıfırı üçe bölersen yine sıfır oldu. İşte arkadaşlar f fonksiyonumuzu bulmuş olduk. Bir de g fonksiyonumuzu bulalım. Bakın şöyle basit düşünelim arkadaşlar g fonksiyonu bulurken. F ile g'yi toplamışım ve şunları elde etmişim. Eksi bir, iki ve biri. F fonksiyonunun görüntüsü belli bakın. Eksi birde mesela nedir görüntüsü? sıfır. Ama g ile toplayınca eksi bir olmuş. O zaman g fonksiyonunda tanım kümesi eksi bir olan noktanın görüntüsü ne olacak? Yani sıfırla neyi toplarsam eksi bir olur? Eksi bire. O zaman burası eksi bir olacak. Devam ediyorum. sıfır tanım kümesinde görüntümüz iki gelmiş F ile G'yi toplayınca. F'e gidiyorum, görüntü iki. Peki iki ile neyi toplarsam iki olur? sıfırı. Dolayısıyla sıfıra sıfır oldu. Tanım kümesi bir olan bileşene gidiyoruz. F artı G'de görüntü bir gelmiş. F'ye bakıyorum sıfır. sıfırla neyi toplarsam bir olur? bir. Dolayısıyla işte G fonksiyonumuzu da bu şekilde bulmuş oluyoruz. Şimdi gelelim öncüllerimize arkadaşlar. Diyor ki f Çift fonksiyondur. Çift fonksiyonluğu nasıl test edeceğiz? Önce tanım kümesinin elemanlarına bakıyorsunuz. F fonksiyonunda tanım kümesinde neler var? Eksi bir, sıfır, bir var. Zaten sorunun başında da bana vermişti. Çiftlikte ve teklikte biz neye bakıyorduk arkadaşlar? Tanım kümesi simetrik elemanlardan oluşacak. Eksi bir ve bir simetrik bakın. Öncesinde şunu da yazayım. F eksi x eşittir fx'ti değil mi? Çift fonksiyonda. Hemen bir önceki dersimizde bunu işlemiştik zaten. Oradan biliyorsunuz mevzuyu. F eksi birin görüntüsü f birin görüntüsüne eşittir bundan dolayı ve ikisi de tanım kümemde var. Hiçbir sıkıntı yok. F sıfır da zaten önüne eksi koysan da yine sıfırdır. F sıfırın kendisine eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar tanım küme şartım sağlanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar f fonksiyonu bir çift fonksiyondur ifadesi doğru. F çarpı G'nin görüntü kümesindeki elemanların toplamı sıfırdır diyor. Arkadaşlar öncelikle F çarpı G ifadesini bir bulalım. Yani taraf tarafa çarpıyorum bunları. Şurayı bir temizleyelim. Yine ne yapacağız? Görüntü kümesindeki elemanları çarpacağız ama tanım kümesi aynı olanların görüntülerini çarpacağız. Eksi bir, eksi bir çarpı sıfır, sıfır. Sıfırlı olanları yazıyorum. iki çarpı sıfır, sıfır. Tanım kümesi bir olanı yazıyorum. bir çarpı sıfır, sıfır. Bu şekilde elde ettik. Görüntü kümesinin elemanları hangileri arkadaşlar? sıfır, sıfır, sıfır. Üçünü de topla ne yapacak? sıfır yapacak. Bana da zaten toplamı sıfırdır diyor. Dolayısıyla iki de doğru. üçte G sabit fonksiyondur diyor. Sabit fonksiyon neydi? Tanım kümesindeki bütün elemanları tek bir elemana eşliyordu. G'ye bakıyorum arkadaşlar. Eksi biri eksi bire eşlemiş. Yani şu şekilde yazabiliriz. G eksi bir eksi bir. sıfırı sıfıra eşlemiş. Olmadı. Bakın farklı bir elemana gitti. sıfır da eksi bire gitseydi, bir de eksi bire gitseydi o zaman sabit fonksiyon olurdu. O zaman üç yanlış. Cevabımız bir ve iki olacaktır. Yani B şıkkı. Dördüncü sorumuzda F ve G fonksiyonları tanımlanmış bize. Tanım aralıkları da bu şekilde ve kuralları da böyle. F artı G fonksiyonunun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle F artı G fonksiyonunun tanım kümesini belirleyelim. Eksi iki, üç kapalı aralığıyla bir, beş kapalı aralığının kesişim noktası. Kümelerden ve basit eşitsizliklerden hatırlayın arkadaşlar. İki aralığın kesişimi nasıl alınıyordu? Alt sınırların büyüğünü alıyordun, üst sınırların da küçüğünü alıyordun. Yani bir üç kapalı aralığı oldu. Çünkü kesişim demek her ikisinde de olan elemanlar demek. Mesela burada eksi iki ile üç arasında eksi bir var. Ama bir ile beş arasında eksi bir yok. Fakat birden büyük olan her sayı burada var değil mi? üçe kadar olan tabii ki. Dolayısıyla alt sınırlarda büyük olanı referans alıyorsun. Üst sınırlarda da küçük olanı. Mesela burada dört var ama burada dört yok. Dolayısıyla üçü baz alıyorsun. Kesişimimizi bu şekilde bulduk. Bu reel sayılara tanımlı arkadaşlar. F artı G'nin tanım kümesi bu. Bana diyor ki F artı G'nin görüntü kümesini bul diyor. Öncelikle F artı G fonksiyonun kuralını bulalım.
Fx artı gx ikisini topluyoruz arkadaşlar. iki x ile x'i topla üç x, eksi üç ile dördü topla artı bir. Şimdi fx artı gx toplam fonksiyonunda x yerine yazdığım değerlerin aralığı neydi? bir ve üç aralığıydı. O zaman şöyle yazalım arkadaşlar. bir, üç kapalı aralığı. Ben neye ulaşmak istiyorum? Görüntü kümesine, yani şuraya. O zaman ortadaki x ifadesini üç x artı bire benzeteceğim. Önce her tarafı üç ile çarpıyorum. üç x. Burası üç oldu, dokuz oldu. Her tarafa bir ekliyorum. dört, üç x artı bir ve on elde ettik. Bakın ortası ne oldu? F artı G fonksiyonu oldu arkadaşlar. Şu şekilde de yazabiliriz. Demek ki F artı G fonksiyonunun görüntü kümesi dört, on kapalı aralığı olacakmış. Tanım kümesi de neydi? Eksi bir, üçtü. Bu şekilde. Demek ki arkadaşlar şu R olmayacak. Bunun yerine dört, on kapalı aralığı olacaktır. Yani cevabımız D şıkkı. Beşinci sorumuzda reel sayılar kümesi üzerinde tanımlı F ve G fonksiyonları için toplamları ve farklarının iki x değeri bize verilmiş arkadaşlar. F çarpı G iki değeri nedir diyor. Öncelikle F çarpı G iki değeri için fonksiyonların verilen eşitliklerinde iki değerlerini yakalamaya çalışalım. Yani şunu demek istiyorum. Burada x yerine her tarafta iki yazıp f iki ve g ikinin toplamlarına bir bakalım. Bu durumda ne olacaktır? F iki artı G iki eşittir. X yerine burada da iki yazdığımda dört artı iki artı bir oldu. Alt tarafta da x yerine ne yazmam lazım ki iki olsun? bir yazmam lazım değil mi? Dolayısıyla f iki eksi g iki eşittir. Tabi burada x yerine bir yazdığım için burada sağ tarafta da x yerine bir yazmam lazım. dört çarpı birin karesi eksi iki çarpı bir eksi bir oldu. Şimdi bunları düzenleyelim. Şuraya yazıyorum. f iki artı g iki. Üst taraftaki işlemi düzenliyorum. dört artı iki altı, bir daha yedi yaptı. Alttakini düzenlersek f iki eksi g iki eşittir. dört eksi iki iki eksi bir daha bir yaptı. Şimdi ben neyi arıyorum? f iki çarpı g iki. Yani ayrı ayrı şu iki değere ihtiyacım var. O zaman burada taraf tarafa toplama yapıyorum direkt. Neden? Çünkü bunlar yok oluyorlar. Ve iki tane f iki eşittir sekizi elde edip buradan f ikiyi buluyorum. Bakın dört geldi. O zaman buraya dördü yazdık. Herhangi bir denklem seçiyorum. Mesela birinci denklemi seçelim. İkinci denklemi de seçebilirsin, fark etmez. Burada f iki gördüğüm yere dört yazıyorum. dört artı g iki eşittir yediden g iki eşittir üç geldi. Demek ki bunu da yerine üç yazıyorum ve çarptığım zaman da cevabı on iki olarak bulmuş oluyoruz. Ve geldik bu dersimizin son sorusuna. Bu soruya da bir yıldız atıyoruz arkadaşlar. Birden fazla bilgi içerdiği için. Ancak çözdüğümüz zaman aslında çok da kolay olduğunu göreceksiniz. Sadece bağlantıları iyi kurmak lazım. Şimdi tanım kümesi A kümesi olan F ve G fonksiyonları için F birim fonksiyon, G de sabit fonksiyondur demiş. Şimdi soruyu devam ettirmeden önce bu kavramları bir hatırlayalım. Önceki derslerimizde işlemiştik. Birim fonksiyon neydi arkadaşlar? Etkisiz fonksiyon. Yani içindekini aynen dışarı çıkarıyor. İçerideki tanım kümesinin elemanına hiçbir etki etmiyor. Yani fx eşittir x demiştik. Birim fonksiyon deyince aklımıza bu eşitlik gelsin demiştik. Sabit fonksiyonda neydi? Tanım kümesindeki bütün elemanları tek bir elemana eşliyor. Atıyorum c gibi bir sayıya eşliyor. Bu da sabit fonksiyonun yazılım şekliydi. Şimdi devam ediyorum.
Bana şöyle bir fonksiyon vermiş arkadaşlar. F çarpı g eksi iki f ve fonksiyonun tanım kümesiyle görüntü kümesinin elemanlarını liste yöntemiyle yazmış. Buna göre F A eşittir G A eşitliğini sağlayan A değeri kaçtır diyor. Burada bir tane sıralı ikiliyi baz alıyorum bakın. Mesela eksi iki ile artı ikiyi baz alıyorum ve burada yerine yazıyorum. Neyi yazıyorum tabii? Eksi ikiyi. Yani bu şu demek. F çarpı g eksi iki f ifadesinde x yerine eksi iki yazınca karşı taraf iki oluyormuş. Yani görüntüsü iki oluyormuş. Biz bu eksi iki ne yapıyorduk? İçerideki her bir fonksiyonun önüne yazabiliyorduk değil mi? Yani şöyle f eksi iki çarpı g eksi iki eksi iki f eksi iki eşittir iki oldu. Arkadaşlar f birim fonksiyon olduğu için içindekini aynen dışarı çıkarıyor demedik mi? Etkisiz fonksiyon. O zaman bu f eksi iki ne olacak? Eksi iki. G eksi ikinin ne olduğunu henüz bilmiyorum. Sabit fonksiyon tek bir sayıya eşliyor ama henüz ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Zaten amaç burada onu bulmak şu anda. Buradaki eksi iki de yine dışarı eksi iki diye çıkmayacak mı? Bir de burada eksi iki var. Çarptık. Artı dört yaptı. Eşittir iki. Buradan eksi iki g eksi iki eşittir eksi iki oldu. dördü attım karşıya. Her tarafı eksi ikiye bölersem g eksi iki eşittir bir geldi. Arkadaşlar g fonksiyonu da sabit değil miydi? O zaman g fonksiyonunda x yerine ne yazarsanız yazın bize hep neyi verecek? biri verecek. O halde şimdi eşitliğime geliyorum. G A demek arkadaşlar bir demek değil mi? Az önce söyledik. Sabit fonksiyon olduğu için x yerine ne yazarsan yaz. Burada da a'nın ne olduğunun hiçbir önemi yok. Sabit olduğu için onu da bire eşleyecek. O zaman buradan neye ulaşıyorum ben? F A eşittir bire ulaşıyorum. E, f neydi? Birim fonksiyondu. İçindekini aynen çıkarıyordu. O zaman F A A demek. Buradan da a'nın bir olduğu sonucuna ulaşmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, fonksiyonlarda dört işlemi de böylelikle noktalamış oluyoruz. Bir sonraki dersimizde fonksiyonlarda sayma konusuna geçiş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.